Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün yine değişik bir oyun bulduk. <laughs> Böyle deyince garip oldu ama. Bugün Roblox'ta Gravity diye bir oyun oynuyoruz. Şöyle oyunu özetlemek gerekirse. Allah Allah ekber. Evet, video bu kadar dermişim. <laughs> Oyunda işte belli, Minecraft'ta da var zaten. Minecraft oynayanlar biliyordur. Değişik değişik bölgelere geçiyorsunuz. Aşağı atladığınızda engellere çarpmadan aşağı düşmeye çalışıyorsunuz. Bu video yani hem oyun bulamadığımız için biraz hem de sadece sohbet etmek için falan başlar, başlattım. Konuşamıyorum. Chat'i dağıtayım. Çok gıcık bir oyun aynen. Vallahi ben beşteyim. Siz de beştesiniz. Hop hadi. dört gündür mü beş gündür mü kaç gün oldu artık sayamıyorum. Video gelmiyor. Bunun nedenini ne bilmiyorum. Benim evcil hayvanım leopard gecko var ya. Biliyorsunuzdur belki videoda bahsetmiştim. O hafif bir hastalanmıştı, titriyordu, kötü kokuyordu çok fazla. Bir de ani hareketler yapıyordu. Birazcık onunla ilgilenmem gerekti. Falan filan derken birazcık aksili videolar. O yüzden kusura bakmayın. Ben ne diyorum ya, ne diyeceğimi karıştırıyorum oyun oynarken. Bir de canlı dersler var, onlara katılın derken. Evet. Bir neyse devam. Bu arada şunu sorayım. Canlı dersten bahsetmişken. Canlı dersler başladı mı? Başladıysa nasıl geçiyor? Onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Ne olur lan bana. <laughs> Bu arada Berkay okul çantası gitti. Okulu bıraktı Berkay. Çok çözemiyordu. Zor geliyordu. Onu onun yerine pelerin aldık bir tane boş durmasın diye. O da onu da bedavaya aldı. Oyunda iki tane kod geldi yine. Promo kod. Onların videosunu çekeceğim yarın falan. Allah. Aynen Süpermen oldu çocuk. Ana Thomas. Tren istasyonu değişik bir map. Küçükken en sevdiğim çizgi filmdi ya. Atma. Dibine gelince korkunç oldu. Allah ekber. Ee, galiba Thomas'ı <laughs> sevmiyorum. Pis Thomas. Aa! Üzdü. Atlar atlamaz bir kamera açısı değişiyor, bir şeyler oluyor ya. İyi, birinci benim. Yakalayamazsınız beni. Bu Expo ne demek ya?
Bu şirket falan mı? Şirketse çünkü çok güzel reklam yaptırmış. Ana tersten bir dünyaya mı atlıyoruz desem, tersten bir dünya mı bize atlıyor desem. Burada öyle harbi çok güzel mapler var ya. Minecraft'tan daha mı güzel olmuş? Yani Minecraft'takinden daha çok beğeniyorum nedense. Geçemedim bu arada burayı ya. Çok zor. Efe oyun hakkında ne, oyun hakkında ne düşünüyorsun? Ben atlayamadım. Oh, son anda. Son anda. Ana. O etrafa bak. Eee. <laughs> Ay ne oluyor lan, neredeyim ben? Bunlar ne bu arada? Robux istiyor tabii ki de. Çok şaşırdınız büyük ihtimalle. Çok iyiymiş, aynen öyle. Ba baya. Haçkır olduk galiba. Yapı bak. Allah. Troll kafalar ha, oradan bahsediyorum. Ya hak demeden önce oyunda rebirth sistemi varmış, gözüme çarptı. Evet. Anlıyorum. <laughs> Çok varmış. Rainbow T V beş yüz istiyor, yüz elli istiyor, yüz elli istiyor. Evet, paramız yetmiyor ne yazık ki. Hiçbirine. Ben mavi particle falan alırım alırsam. Petler varmış. Evet, mükemmel petler var gördüğünüz gibi. Kafayı yersem yani Robux'la şey alabilirim, geçme. Abi değdim sandım. Bir an. Aman aman nereye geldik benim. Aa ne oluyor? Aa beynim. Bu ne oğlum? Aa. Aa. Son anda. Aa. Selam. Freeze. Don. Bence sen donmuşsun daha çok ama. Arabaya bak. Hayatımda gördüğüm en güzel araba kesinlikle. Allah ne oluyor? Oha. Çok iyi değil mi? Mad City'ye ya da Jailbreak'e gönderme yapmışlar galiba. Allah. Stop the spread of corona. Ha, koronavirüsten korunmak için ellerinizi yıkayın diyor. Burada işte virüslerden kaçıyoruz gerçek hayattaki gibi. Allah. Pop pop. Böyle bir şey mi vardı çizgi falan? Ha, sesin, ay sesin diyorum, şeye gitti. Yazın sansürlendi.
Şimdi beni izliyor. Allah. Allah ekber. Allah ekber. Dikkat. Roblox imana getirir. <laughs> Sen nesin? Ne diyorsun? Hmm, araba mı lazım? Aa, araba. Aa, arabalar. Araba. Arabaya binebiliyor muyuz? Evet, çok güzel bir şekilde bindik. Buradan ilerleme mi diyor? Yok, ne diyor? İngilizcem birazcık kötüdür. Kusura bakmayın. Bir dakika. Bir, bir şey yapmak istiyorum. Yapamadım. Yapamadım. Neyse, ölme bundan sonra. <laughs> Aa, bu ne? Benim... Ha? Polis tutukladım seni. Korona. Korona. Aa, Lodger Tanks yerinden de geçiyoruz. Birazdan videoyu kapa... Aa. Nasıl değmedim lan? Aa, fare. Fareyi arkada ittirsek gidemiyorum. Aa, kediler. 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 Oha. Gördünüz mü hareketleri? E, her neyse, birazdan yavaş yavaş videonun sonuna gelirim. Sen ne diyorsun? Şehre geldik. Burası İstanbul herhalde. Bir dakika. Allah, bir şeye bakacaktım. Burada altmış abone olduk. Teşekkürler. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok hızlı gelişiyorum eski kanala göre. Burada çekiliş neden yapamadım diye soracak olursanız şunu söyleyebilirim. War Simulator videosunda da söylemiştim. Ne? Neyse. E ben grubu kurdum yüz Robux'a ama dedim ki bir türlü, abi örümceğe bakmayın. Bir türlü şey yapamıyorum. Gruba Robux aktaramıyorum. Abi ne biçim bir yer burası? Ay. Biliyorsanız gruba nasıl Robux aktarabileceğimizi, aktarabileceğimi öyle böyle <laughs> bir remixini yapsalar çok iyi olur. Yorumlara yazarsanız sevinirim yine. Her şeyi yorumlara yazın. <laughs> Bunu da geçelim. otuzda bırakacağım. Aa, Minecraft. Aa, Minecraft'ta gönderme olmuşlar bu arada. Hop. Aa, çok güzel. Ne? Aa, Ender portalına <laughs> geldik. Aha. Oha, çok güzel. Ama birazcık zor ne yazık. Aa, satranç. <laughs> Ne oluyor? Sürekli yer değişiyor ya. Takip edemiyorum.
Adam. Tabii ki de İngiliz olduğu için what diyor. Aa, tavla mı? Ay, dama değil mi bu? Tavla severler lütfen beni linçlemeyin. Bilmiyorum, hayatımda çok tavla oynamadım. Şurayı da geçelim. Video biraz uzun olmuş ya. Farkında değilim. Ne ara geçti zaman. Kalpli yeri de geçelim. Bu kalp değilmiş bunlar. Kiraz mı bunlar? Hayır. Hayır. Aa, ya bence ölmedim. Sa- saçım ve kanadım dışında yaşıyorum. Hıy. Sana da hıy. Evet, korsanlı yerde kapanış yapalım. İsterseniz atlamayın aşağıya. Atladığınız yani. Neyse, tek başıma kapanış yaparım. Gemiye gidiyorsa. Hadi be. Neyse ben de şöyle. Aa, çıkıyormuş. Gelin. Ay. Her neyse, video süresi dolmadan videonun burada sonuna gelelim. Aman aman süre doluyor. Ben hemen kapatıyorum. Video like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.